İyi pompala kuzen.
on yaşından beri amatör olarak olta balıkçılığı yapıyorum. on altı on yedi yaşında bu iş iyice profesyonelleşti ve YouTube içeriğine içerik üretmeye başladık. Şu boyutlarda yani üç yüz gram bir karış civarında bir kefal bıraktık. Saat bir buçuk yani yaklaşık üç buçuk saat sonra da köpek balığı oltamıza takıldı.
Balık çok iyi, çok iyi balık.
İpi bitirecekti lan.
Bu var ya rekor, benim rekor olabilir bu ya. iki metre, iki metre civarında ya.
Kaç çok büyük. Acayip videodan göstereyim şimdi.
Fena bir şey baksana abi.
Bu ne bu ne? Bu ne oğlum?
Oltamıza takılınca tabii biz bildiğimiz bir buçukta uyku modundaydık. Artık yorulmuşuz, ümitler bitmiş. Toplanıp gideceğiz ama son dakikası gelen balık bizi en azından boşuna gelmedik deyip neşelendirdi. Ondan sonra balığı elime aldım. Baktım bu lüfer değil, küçük bir balık olmadığı belli yani yakalandığından itibaren. Ama bu kadar büyük geleceğini de kesinlikle tahmin etmiyordum. Çünkü daha önce de dört beş kere yakaladım köpek balığı kıyıdan. Onlar en fazla kırk kilo, kırk beş kilo, elli kilo civarlarda bir buçuk metre boyunda balıklardı. Canlı kefale geldi dediğim gibi. Gece bir buçukta vurdu. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika mücadele ettik balıkla. Kıyıya getirdik.
Biraz kuyruğundan yapıp alsam çeker mi? Alayım mı? Kuyruğundan alayım mı?
Diğer arkadaşlar sağ olsunlar. Birisi çekim yapıyor, birisinin elinde fener. Suya mecburen tek ben kaldığım için suya karaya girdim, balığı karaya çıkarttım.
Evet arkadaşlar. Aldık. Köpek balığını silen. Abi kuyruk ne? Kuyruğa bakın kuyruğa ya. <laughs> Çok iyi. Bunu salacağız şimdi. E, nesli tükenmesi tehlikesiyle karşı karşıya bitiyor. Saat var şart. Kum köpek balığı. altmış kilonun üstünde bir balık. Çok güzelsin be. Saygı duyuyorum bu türe var ya. Gerçekten saygı duyuyorum. Şimdi kancayı çıkarıp salacağız.
Ağzındaki kancaları temizce çıkardık. Balık tabii karaya gelince biraz daha ağırlaşıyor yani. Sudaki kaldırma kuvvetiyle yarı yarıya düşüyor da karadayken doksan kilo balık. Geri salarken biraz zorlandık tabii o halde. En son belime kadar suya girdim. Balığı geri bıraktım. Sağlıklı şekilde gitti. Dişi bir bireydi ve yavruluydu yani karnından belli anlaşılabilecek kadar.
Hadi. Tamam.
Gidiyor, gidiyor, gidiyor.
Gidiyor gidiyor gidiyor.
Yakın temasta bulunmak istemiyor insanlar. O yüzden de saldırı ya da bir vukuat gibi bir şey olmadı. Tehlikesiz bir türdür. Korkmanıza gerek yok yani, buradan da onu söyleyeyim.